Lego adamımla oynuyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Ama evde oynamaktan sıkıldım. Biraz da dışarıda oynayayım.
Yavru aslan yürürken anahtarını düşürdü birden. Lego arabamı yapayım. Ve gidip anahtarı alayım. Hemen basayım gaza. Anahtarını vereyim aslana. Bir köpek çıktı karşıma. Hey! Peşimi bıraksana. Geçerken tümseğin üstünden bir parçam fırladı birden. Köpekten kurtuldum sonunda. Eyvah! Delik var yolumda. Deliğe asla düşmemeliyim. En iyisi arabamı genişleteyim. Vuhu! Nasıl da fırladım ama. Uçuyorum ben adeta. Şaşkın aslan, yakala.
Aa, bu niye burada? Cebimden düşürdüm galiba.
Evet, başardım işte. Şimdi geri uçayım eve. Ne zeki bir Legoyum değil mi?
Bebek aslanın keyfi yerinde.
Yeni oyuncağım çok güzel bence.
Kitaptan çıkıverdi bir ejderha.
Roar! Nereye geldim acaba? Merhaba, oyun oynayalım mı?
Ama bebek aslan hemen kaçtı.
Örümcek adam, sana geri döneceğim. Kaç hemen buradan anne.
Hadi beraber oynayalım, gelsene.
Tavşanım hep benim yanımda. Güvende olurum dışarıda. Hadi kardeş, saklanalım hemen. Yoksa canavar yer bizi cidden. Küçük kardeş çok komiksin ya.
Tatlı bebek nereye gitti acaba?
Hadi saklanalım hemen buraya. Ejderha çok üzülmüş ya. Hey, niye üzgünsün böyle?
Prensesimi kaybettim de. Kavga edince ben şövalyeyle, kaçtı benden şövalyeyle birlikte.
Önce bu kolileri taşıyalım. Sonra onlardan bina yapalım. Ejderha iyi hissetsin diye şövalye olacağım ben de. Şimdi hazırız oynamaya. Gidelim ejderha ile savaşmaya. Sonra burnuna vuruyor hafifçe. Ha ha ha! Bu oyun çok eğlenceli.
Evet, bu oyun beni mutlu etti.
Gökkuşağı yavru aslan piramidi boyayacak birazdan. İşte evin rep renkli. Diğer işlerime gideyim şimdi.
Onu simsiyah yapacağım. Tüm renklerinizi çalacağım.
Keyifle süzülüyorum havada. Renk saçıyorum her bir yana.
Koyun gece gibi kapkara.
Hey! Olmaz ki öyle ya.
Vazgeç artık. Yenemezsin beni.
Bu da rengarenk yapacağım.
Ben de onu karartacağım. Seni de karartacağım şimdi.
Renklendireyim de gör seni.
Onu ittirmeliyim mağaraya. Oh, ucuz atlattık ya. Hadi gökkuşağı güçlerim, onu mağaraya kilitleyelim. Çok üzüldüm mü acaba? İçim rahat etmiyor ya. Taşı çekemiyorum geri. Şu amca bana yardım eder mi? Traktör tüm gücüyle çekiyor. Orki sonunda kurtuluyor.
Herkes kurtulduğuna göre hadi boyayın traktörümü de.
Beraber çalışınca Orki ile çok güzel oldu bence.
Ben mutlu bir sineğim. Gidip aslanı rahatsız edeceğim.
Hey sinek, gitsene ya. Video izliyoruz şurada. Gitmeyeceksin öyle mi? Popona vuracağım şimdi.
Ha ha, baksanıza şu şapşala. Hoplayıp duruyor her bir yana. Asla yakalayamaz beni. Ama izlemesi çok eğlenceli.
Onu böyle yakalayamam. Yapışkan bir tuzak mı kursam?
Yavru aslan pes etti. Acaba bunlar da ne ki? Şapşal tuzak kurmuş bana. Ama kandıramaz beni asla.
Yaramaz sinek, sonun geldi. Spreyimin tadına bak şimdi. Tüm odaya sprey sıkayım. Sonra da kapıyı kapatayım. Gaz doldu tüm oda. Sinek gitti mi acaba?
Maskem yok mu sandın? Ha ha! Yine yanıldın.
Ne oluyor burada? Yaramaz bir sinek var odamda. Seni şapşal aslan seni. Camı açınca o gider ki. Aa, nasıl aklıma gelmedi? Baksana şu güzel uzaya. Ay, niye sallandık ya? Kara güneşten hemen uzaklaşmalı. Of, bu olay keyfimi kaçırdı.
Gezegenler çok lezzetli. Hadi doldurun bakalım midemi.
Hey, şu uzaylı tehlikede.
Merak etme, o iş bende. Topu tüm gücümle fırlatacağım. Eyvah, hemen kaçmalıyım.
Yiyeceğim seni yaramaz kedi. Hey, bu top da nereden geldi?
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Uh-oh, hızlıca kaçmalıyım şimdi.
Hey dev balık, bırak peşimizi. Hadi gel de topu yakala. Ucuz atlattık cidden ya. Onu da kurtarsak mı acaba?
Balık kardeş, geliyoruz yardıma.
Çekersek tüm gücümüzle kurtarabiliriz onu buradan bence. Hadi yeni gemimize binelim ve uzayda son hız ilerleyelim.
Bayılırım gece yürüyüşüne. Bir meteor mu düştü ne? Ağacın yanına düştü sanki. Onu eve götüreyim bari. Bir şeyler oluyor galiba. Manyetikmiş bu taş ya. Aa, ne oluyor? Her şey uçmaya başlıyor. Mıknatısı çekince her şey düştü yere. Acaba şöyle yapınca ailem başlar mı uçmaya?
Bir roket inşa edelim. Ailecek gezmeye gidelim. Önce parçaları toplayalım. Sonra da işe koyulalım. Çekiç, çivi ve yapıştırıcı. Tüm malzemeler toplandı. İşte roketimiz bitti. Gezmek istiyorsun değil mi?
Evet evet, hadi gezelim.
Yorulduk. Yarını bekleyelim.
Rokete gireyim gizli gizli. Yanlışlıkla çalıştırdım roketi. Uçmaya başladım ya. Ağlamak istiyorum şu anda. Amanın, Ay'a gelmişim. Dönmenin yolunu bulmalıyım. Ama önce karnımı doyurayım. İşte ay meyvesi. Galiba biri izliyor beni. Güvenli değil burası. Uzaylılar beni yakaladı.
Evet, gezme vakti. Roketim nereye gitti? İyi ki yedek yapmışım. Hadi uzaya çıkalım. Doldurduk benzini de. Her şey hazır bence. İşte roketimiz burada. Yavru aslan nerede acaba? Oğlum, oğlum, neredesin? Acaba buraya mı girdin?
Baba, baba buradayım.
Keselim demirleri hızlıca. Sonra dönelim dünyamıza. Çabuk koşun rokete. Ne çılgın bir gün be.
Onları takip edelim. Yakalayıp geri götürelim. Benzini bitmiş bunun ya.
Planladığımız gibi gitmese de çok heyecanlıydı bence. Asamı elime aldığıma göre kaktüsü dönüştürebilirim çiçeğe. Sihrimi yaptım ama yanlış oldu galiba. Of, bir türlü beceremedim. Ama asla vazgeçmeyeceğim. Bu sefer olacak bence. Hey, nereye gidiyorsun be?
Oyuncağım büyüdü bir anda. Aa, bir de canlandı galiba. Ne de güzel oldu değil mi? Dışarıda da oynayabiliriz şimdi. Atlı karıncaya da biniyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz. Acaba şimdi ne yapsak? Tabii ya, salıncak.
Acaba sorsam abime yapabilir mi başka bir tane?
Neyi yanlış yapıyorum? Bir türlü beceremiyorum.
Hey abi, lütfen üzülme. Hadi şu oyuncakları sihirle. Oyuncaklar sihirle dolunca canlanacaklar bir anda. Hadi beraber oynayalım. Yorulana kadar durmayalım. Top kaçıyor, biz kovalıyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz. 3, 2, 1. Saklandın değil mi? Hemencecik bulacağım seni. Kuyruğu kalmış dışarıda. Nasıl buldum seni ama? Şimdi ben ebe olacağım. Seni hemen bulacağım. Hey, işte orada. Ayakkabını tanıdım anında. Bir saklanıyoruz, bir buluyoruz. Bu oyunda çok eğleniyoruz. Bulma sırası bende. İyi saklanmalısın bence. Her yere baktım ama bulamıyorum onu asla. Acaba nereye gitti ki? Anneme sorayım bari. Yardım et anneciğim. Galiba kardeşimi kaybettim.
Hadi gel bakalım benimle. Acaba küçük yaramaz nerede? Yok burada da. Oğlum, hadi çık ortaya. Biri mi horluyor orada? Şuna baksana. Şapşal uyumuş dolapta.
Ne oluyor ya? Bu oyuncak cidden uçuyor. Hem de hiç yere düşmüyor. Hadi uç. Asla durma. Eyvah! Uçağım sıkıştı ağaca. Nasıl indireceğiz onu yere? Şu an cidden çok yüksekte.
Hemen arayayım itfaiyeyi. Onlar indirebilir belki. İtfaiye hemen geldi ama o bile yetişemedi ağaca.
Üzgünüm çocuklar, çok yüksek,
dedi itfaiyeci üzülerek. Derken sonra birdenbire tavşan geldi trambolinle. Oo, şu sıçrayışa baksana.
Aslan, ben de sıkıştım ağaçta.
İtfaiyeci amca yine geldi ve tavşanı yere indirdi.
Teşekkürler itfaiyeci amca.
En iyisi şöyle yapalım. Bir bilim kitabına başvuralım. Kitaba baka baka çalıştık. Yakalama makinesini tamamladık. <laughs> Haha, çok akıllıyız değil mi? Eyvah, işe yaramıyor sanki. Her şey paramparça oldu. Of, çok moralim bozuldu. Küçük kuş, yardım eder misin? Uçağımızı indirir misin? Kuşçuk tüm gücüyle asıldı ve uçağı ağaçtan çıkardı. Sonra kuş bindi uçağa ve başladı pilotluk yapmaya.